Damga makineden yeni nesil kare çay makineleri. Standart seri. Standart seri kare çay makineleri. Standart seri kare su otomatları. Otomatik seri. Otomatik su alma sistemli kare çay makineleri. Otomatik su alma sistemli su otomatları. Otomatik su alma sistemi kullanıcılar için büyük bir rahatlıktır. Su aktarımı yapmak için makine açıldığında butonu otomatik konuma getirmek yeterlidir. Elektrikli şamandıra sistemi makinede eksilen yarım litre su seviyesini otomatik olarak tamamlar, kare çay makinenizin su seviyesinin daima sabit kalmasını sağlar. Otomatik su alma sistemli kare çay suyu damacanadan otomatik olarak alır. Talep edildiği takdirde şebeke bağlantısı da sağlamaktadır. Demleme sistemli seri. Otomatik su almalı demleme sistemli kare çay makineleri. Otomatik su alma ve demleme özelliği olan demleme sistemli kare çay makinesi su haznesinde bulunan kaynar suyu demleme butonuna basarak istenilen miktarda dem haznesine aktarılmasını sağlar. Kullanıcı ve konfor dostu olan otomatik demleme sistemli kare çay makinesi bir buton yardımıyla çay demleme alışkanlıklarınızı tamamen değiştirecek ve size gerçek çay keyfini yaşatacak. Özel ürünler. Önden 3 musluklu çift demleme hazneli kare çay makinesi. 3 tarafı çift musluklu kare çay makinesi. Yeni nesil damga kare çay makinelerinde bulunan 3 adet demlik koyma aparatı dilediğiniz farklı sıcak içecekleri de elde etmenizi sağlar. Ürünlerin ön yüzeyinde bulunan termostat ve sıcaklık gösterge saati sayesinde suyun sıcaklığının kaç derece olduğunu kolayca görebilirsiniz. Yeni nesil kare çay makinelerinin tamamı paslanmaz çelikten imal edilmiş olup, ürünlerin elektrik sisteminde kullanılan bütün ekipmanları ISO, CE ve VDE sertifikalıdır. Yeni nesil kare çay makineleri ısı yalıtımının çift cidarlı üretiminden dolayı diğer çay makinelerine oranla %70 enerji tasarrufu sağlamaktadır. Damga makine patentli, %100 yerli üretim olan yeni nesil kare çay makineleri çift emniyet sistemli rezistans sistemine sahip olup gıda tüzüğüne uygun olarak üretilmektedir. Tamamı 2 yıl garantili olan kaliteli ve ekonomik yeni nesil kare çay makineleri kolay kullanımı, ergonomik yapısı ve estetik görünümüyle çay keyfinizi bambaşka boyutlara taşıyarak vazgeçilmeziniz olmayı hedefliyor.